Projenin ilerleyen safhalarında işler gitgide ilginçleşmeye başlamıştı. Tam krizi ekip olarak başarıyla çözdük derken bu kez C E O'dan gelen yeni bir tweet ile hepimiz o hafta sonu sanal bir kampa davet edilmiştik. Ben de görevim gereği inovasyon ekibinin lideri olarak sahne alacaktım bu kez. Görevimiz yok, tehlike değildi artık. Sırada yaratıcılık kampı vardı. Arkadaşlar, bugün burada müşteri sadakatini arttırmak için toplandık. Önce yaratıcılığımızı sınayacağız, sonra fikirler üreteceğiz. Birinci grup ürün ve hizmetlerimiz konusunda inovatif fikirler üretmek üzere bir laboratuvara girecek. Bunun adı InnoLab. Sizler de bulunduğunuz mekandaki nesneleri kullanarak birer prototip hazırlayacaksınız. Bu laboratuvarda sınır yok arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi tasarlayabilirsiniz. Çok saçma bile olsa. Ancak tek bir şartla. Tasarladığınız prototip satılabilir bir ürüne ait olmalı. Unutmayın arkadaşlar, inovasyon fark yaratan ve ticarileştirilebilecek bir yenilik demek. Tasarladığı prototipi en iyi sunacak, hangi ihtiyacı karşılayacağını en iyi anlatabilecek ve insanları bu ürünü almaya ikna edebilecek takım bu etabın kazananı olacaktır arkadaşlar.
Burak'ın verdiği bu yönergeyle birlikte herkes bir anda tasarımcı kesildi. Ya neler üretiliyordu neler, inanamazsınız. Dam üstünde saksağının beline vurulacak kazmadan tutun da dalgalı havalarda ütüleyip denize girmenizi sağlayacak cihazın tasarımına kadar. Her şey yapılıyordu. Yani ortalık panayır yerine dönmüştü.
Ben inovasyon çalışma grubunun ikinci etabının ikinci grubundaydım. Bizim grubumuzun görevi bir fokus gruptu bu. Görevimiz halihazırda şirketimiz bünyesinde piyasada olan ama kapasitesini tam da dolduramamış bir ürünümüzün satış rakamlarını yükseltmek, tanınırlığını, görünürlüğünü artırmak üzerine bir görevimiz vardı. Bu görev çerçevesinde de bu grup epey güzel işler çıkardı, çalıştık. Grubumuzda da şirketimizin farklı departmanlarından pek çok arkadaşla beraber çalışma imkanı bulduk. İşte marketing, Ar Ge, finans gibi pek çok departmandan herkesin fikrini aldığımız bir çalışma oldu. Hatta öyle ki müşterilerimiz de bu grubun içinde bizimle beraber çalıştılar. Ya bence bizim görevimiz biraz daha zordu. Çünkü ürünün satılmama nedenlerini tespit edip, belirleyip bir taraftan bu problemleri bertaraf etmek ve daha da önemlisi bu ürünü bir duygu yükleyerek, müşteriyle ilgili bir duygu ilişkisi kurmasını sağlayarak satışını arttırmaktı hedefimiz. Ve daha da ötesi rakamların yüzde otuz gibi artması isteniyordu. Büyük bir hedef gibi görünse de bunun için çalışmak çok zevkliydi.
Ekiplere şöyle dediğimi hatırlıyorum.
Zor diye bir kelime duymak istemiyorum. İmkansız ise eh, belki biraz zaman alabilir. Samimi olmak gerekirse bu süreçte her iki takım da görevi tamamlamak için canla başla uğraş verdi. Takımların ürettiği fikirler hemen dinamik bir simülasyon modeline aktarılıyor. Sonuçlar anında görülüyor. Arzu ettiğimiz seviye yakalanmamışsa hemen başa dönülüyor ve parametreler tekrar değiştiriliyordu. Girdi maliyetleri, müşteri anketleri, döviz kurları gibi hemen her detayı ekranda izleyebiliyorduk. Aslında oyun gibi görünen bu şey, değişimlerin finansal sonuçlarını görebildiğimiz kolektif bir çalışma grubunun performansıydı.
Bu interaktif tempoya kendinizi nasıl kaptırdığınızı gerçekten anlatamam. Yani yaşayıp görmeniz lazım. Ee, son derece eğlenceli. Adeta iş yerinizde oyun oynuyormuşsunuz ve iş arkadaşlarınız sizin oyun arkadaşlarınızmış gibi, e, bir süreç yaşıyorsunuz. Ee, sanal ortamla ofis ortamı böyle iç içe, e, geçiyor. Ve günün sonunda, e, o ekranlarda yapılmış çekimlerde kendimizi gördüğümüzde de doğrusu çok eğlenmiştik.
Sanki biz ekrana değil de ekran bize gülümsüyor gibiydi. Saatlerdir süren çabalarımız sonunda meyvesini vermişti artık. Sanal ortamda eğlenerek test ettiğimiz inovasyon ve kampanya çalışmalarımız gerçek hayata aktarılmaya hazırdı artık.